Selam dostlarım, ben Sultan. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle biraz ergoterapi okuyacak öğrencilerin alabileceği kaynaklar üzerine konuşmak istedim. Çünkü bir önceki videomda, henüz izlemediyseniz de şuraya veya şuraya kart olarak bırakırım. Pediatrik ergoterapist olarak bir günümü paylaşmıştım. Yorumlarda ergoterapi üzerine kaynak önerileri yapar mısınız demişlerdi. Ben de şöyle bir 4 yıl boyunca hangi kaynakları almışız, hangilerini daha çok kullanmışım, hangilerini hala kullanmaya devam ediyorum. Onları bir listeledim. Birkaç tane böyle beğendiğim, sizin de almanızı tavsiye edebileceğim kitap var. Yaklaşık 11 tane kitap. Artı bir de bonus kitabım var. Onlardan bahsedeceğim. Şimdi ben kitaplarımı birkaç parçaya ayırdım. Yani birkaç kategoride inceleyeceğiz. Öncelikle genel olarak ergoterapiye yönelik, yani herhangi bir niş ergoterapinin alanına değil de direkt olarak ergoterapiye yönelik kitaplar var. Onun dışında ergoterapinin alanlarına yönelik, mesela kanserli bireylerde ergoterapi, psikiyatride ergoterapi veya işte bilişsel rehabilitasyonda ergoterapi, bu gibi niş alanlara yönelik kitaplar var. Onun dışında ergoterapi okurken bizim öğrendiğimiz bazı anatomi, psikoloji gibi diğer dalların kitapları var. Onları da kısaca bahsedeceğim. Hangi kitapları kullandık, hangileri hala benim işime yarıyor, bunlar hakkında konuşacağız ve videomuzu bitireceğiz. Videonun bölümlerini büyük ihtimal ben parçalara ayırmış olurum. Aşağıdan bir kontrol edersiniz. Hangilerine daha çok ilgi duyuyorsanız o bölümü atlayabilirsiniz. Videoya başlamadan önce kısa bir hatırlatma yapmak istedim. Bana destek olmak için kanalıma aşağıdan abone olmayı, videoyu beğenip yorum yapmayı, aynı zamanda ihtiyacı olabileceğini düşündüğünüz arkadaşlarınızla videoyu paylaşmayı ihmal etmeyin diyerek videomuza başlıyorum. Evet, ilk kitabım şöyle gösterecek olursam. Bu ergoterapiye giriş kitabımız. Birinci sınıfta aldığımız ve işlediğimiz bir kitaptı. Ergoterapiye giriş kitabı biraz ergoterapinin genel olarak nasıl bir bilim dalı olduğunu, nasıl bir sağlık alanı olduğunu anlamamıza yönelik bir kitap aslında. İçerisinde tarihçesinden, modellerden, uygulama alanlarından bahsediliyor. Genel olarak kitapta da yazdığı üzere giriş kitabı. Bu birinci sınıf öğrencilerinin kullanabileceği bir kitap. Evet, bu kitap birinci sınıflar için, belki de ikinci sınıflar için güzel bir kitap ergoterapinin anlaşılması adına. Ama ben ergoterapiden mezun olmaya yakınken veya işte hali hazırda ergoterapiden mezunken bu kitabı okumuyorum. Çünkü bana biraz basit kaçıyor. Çünkü ergoterapiye giriş olduğu için. Bu kitap bu şekildeydi.
İlk kategorinin ikinci kitabı da Ergoterapi Teoriler, Modeller ve Uygulama Alanları. Bu kitabı ben hala kullanıyorum. Şöyle göstereyim size de. Evet, bu kitabı ben hala kullanıyorum çünkü ergoterapide biz bir müdahale planı uygulayacakken ergoterapi mesleğinin bünyesinde yer alan bazı modelleri kullanıyoruz. PEO gibi, MOHO gibi, Kanada Oküpasyonel Performans Modeli gibi, diğer bunun gibi birçok model var. Bunların hepsinin açıklamaları burada yer alıyor. Hepsini akılda tutmak, hepsinin bütün parametrelerini akılda tutmak gerçekten bazen zorlayıcı olabiliyor. O yüzden arada ben bunu karıştırıyorum. Bunu da mutlaka almanızı öneririm eğer ergoterapi okuyorsanız. Evet dostlarım, ilk kategorimizin 3. kitabıyla devam ediyoruz. Bu kitapta Ergoterapide Aktiviteler kitabı. Ben bu arada kitaplarımı genel olarak spiralletmeyi seviyordum. Çünkü çok kalın kitaplar oluyordu, parçalanıyorlardı. Çalışırken de böyle çalışma kolaylığı oluyordu, defter gibi. Bu şekilde ikiye ayırıp spiralletmiştim. Biraz kalın bir kitap, şöyle göstereyim. Ergoterapi aslında temelinde aktivite odaklı bir meslek. Dostlarım, bu kitabın içerisinde aktivite analizi, oküpasyonlar, farklı aktivite alanlarının açıklanması, bu alanlarda danışanlarımızı nasıl geliştirebiliriz, bunların öğretilmesi, aktivitelerimizin derecelendirilmesi, basitten karmaşığa doğru giderken hangi aşamaları izliyoruz, hangi yöntemleri uyguluyoruz, vücudumuzun aynı zamanda aktiviteyle birlikte oryantasyonu, bu gibi konular aynı zamanda farklı aktivite alanlarına yönelik bazı kısımlarda var. Yani el sanatları, yemek yapma, bahçe aktiviteleri yani hortikültürel aktiviteler, spor, dans gibi. Bu gibi hem aktivite alanlarına yönelik hem de aktivitelerin nasıl yapılabileceği, bir ergoterapist bakış açısıyla nasıl yapılabileceğinin öğretildiği bir kitap. Ben bunu yine şu an çok bakmıyorum ama ara sıra ihtiyacım olduğunda gerçekten benim yardımıma koşabilecek bir kitap olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden bir ergoterapi öğrencisinin bence kitaplığında yine bulunması gereken bir kitap aktiviteler, ergoterapide aktiviteler kitabı. Evet, ilk kategorimizin son kitabı da günlük yaşam aktiviteleri. Şimdi ergoterapide aktiviteler çok geniş bir kavram oluyor. Biz bu aktiviteleri günlük yaşam aktiviteleri, yardımcı günlük yaşam aktiviteleri diye kategorize ediyoruz yine. Günlük yaşam aktiviteleri de bizim adı üstünde günlük yaşamımızın büyük bir kısmını oluşturuyor. Örneğin diş fırçalama, bağcık bağlama, yemek hazırlama, işe gitme, bunun gibi birçok günlük yaşamda kullandığımız aktiviteler ve bunların aslında biraz daha temeline inilmiş kısmını Burada günlük yaşam aktiviteleri kitabında görebiliyoruz. Şöyle içindekileri karıştırdığımda neler görüyoruz sizlere hemen aktarayım. Günlük yaşam aktivitelerinin değerlendirilmesi, yardımcı günlük yaşam aktiviteleri, bazı mobilite yani hareketlilik kısıtlılığına sahip bireyler için yatak içi mobilizasyon teknikleri gibi farklı problem alanlarına yönelik günlük yaşam aktivitelerinin uygulanması ve ev içi düzenlemeler, bunlar da aktivitelerle ilişkili şeyler. Bu kitap, yani günlük yaşam aktiviteleri kitabımız birçok alanda, yani uyku bozuklukları olabilir, kanserli bireyler olabilir, pulmoner rahatsızlığı olan bireyler olabilir, onun dışında otizmli çocuklar, bu gibi tanı gruplarının aktiviteleri üzerinde hangi aktivitelerin çalışılabileceği ve hangi yöntemlerle çalışılabileceği açısından bir yol gösterici bir kitap. Bu kitap Ergoterapide Aktiviteler kitabının biraz daha detaylandırılmış kitabı. Çünkü dediğim gibi günlük yaşam aktiviteleri dediğimizde aslında tamamen günlük yaşam aktivitelerine odaklanmış oluyoruz. Burada serbest zaman aktiviteleri olabilir, günlük yaşam aktiviteleri, yardımcı günlük yaşam aktiviteleri, bunların hepsinin bir arada olduğu ve farklı tanı gruplarının da yer aldığı bir kitap. Bunu da kesinlikle yine tavsiye ederim. Yine farklı tanı gruplarında çalışacaksınız eğer. Bu da yine yol gösterici bir kitap olacaktır. Şimdi ikinci kategorimizde ergoterapinin biraz daha spesifik alanlarına yönelik kitaplar olacak. Yani meslek hayatına atıldığınızda bilişsel rehabilitasyonda çalışabilirsiniz, pediatri alanında çalışabilirsiniz, kanserli bireylerde çalışabilirsiniz veya farklı tanı gruplarıyla da çalışabilirsiniz. Eğer bilişsel rehabilitasyon alanında çalışmayı düşünüyorsanız, yani mesela huzur evlerinde, hastanelerde inme ünitelerinde veya Parkinsonlu bireylerde çalışıyorsanız bu kitap elinizde bulunursa bence güzel olur. Yani arada karıştırabilirsiniz. Şöyle bir kitap, bilişsel rehabilitasyon kitabımız. Kitabımızın içeriğinde bilişsel rehabilitasyona kısaca değinip bunun biyokimyasal mekanizmalarının yer aldığı, onun dışında inme, travmatik beyin yaralanması, Parkinson, serebral palsi gibi bilişsel bozuklukların yine mekanizmalarının aktarıldığı ve aynı zamanda bunların rehabilitasyon yöntemlerinin, şemalarının gösterildiği bir kitap yine. Bu kitapta dediğim gibi daha çok huzur evlerinde çalışan bireyler, hastanelerde çalışan ergoterapistler, yine bilişsel alanda çalışacak, psikiyatri alanında da aynı zamanda çalışacak ergoterapistler için bence edinilmesi gereken bir kitap. Evet, bir diğer kitabımız da kanserli bireylerle çalışmak isteyen ergoterapi öğrencisi arkadaşlarım için geliyor. Onkoloji ve palyatif bakımda Ergoterapi kitabı. Bu da yine bütün kanser çeşitlerinin içerisinde yer aldığı, kanserli bireylerle yapılan ergoterapi müdahalelerinin yine burada detaylandırıldığı bir kitap. Şimdi bu kitap hem birçok kanser türünü ele alıp onlar hakkında bilgi sahibi olmanızı sağlarken aynı zamanda onkoloji alanına yönelik kayıp ile, yas ile, kederle baş etme stratejileri, örneğin eklem enerji koruma tekniklerinin nasıl anlatılabileceği, kanserli bireylerle hangi aktivitelerin çalışılabileceği, hangi değerlendirme yöntemlerinin daha uygun olduğu yine bu kitapta yer alıyor ve bu kitabın da bence eğer kanserli bireylerle çalışacaksanız kitaplığınızda bulunması gerekiyor. Yani en azından bu alana ilgi duyuyorsanız kitabı yine edinip kitaplığınıza ekleyebilirsiniz. Onkoloji ve palyatif bakımda ergoterapi kitabımız. Evet, bu kategorimizin 3. kitabıyla devam ediyoruz. Bu kitapta ruh sağlığında ergoterapi kitabı. Gayet kalın bir kitap bence. O yüzden ben zaten ikiye ayırıp yine spirallettirmiştim. Bu şekilde bir kitap. Ruh sağlığında ergoterapi kitabı. Özellikle psikiyatri alanında çalışmayı düşünen arkadaşlarım için ama yine de öğrencilik hayatımda da bana çok yardım dokunmuştu. Özellikle bizim Hacettepe'de bölüm 44 var, yataklı psikiyatri hastalarını aldığımız servis. Oradaki danışanlarımıza uygulamak istediğimiz müdahaleleri, değerlendirmeleri nasıl yapmamız gerektiğini bunun içerisinde detaylıca anlatılan modellerle birlikte, aynı zamanda vaka örnekleriyle birlikte güzel bir şekilde oturtmuştuk ve güzel bir değerlendirme ve müdahale planı yaptığımızı söyleyebiliriz bu kitap sayesinde. Yine sahada da gerçekten işinize yarayacak bir kitap olacaktır eğer psikiyatri alanında çalışmayı düşünüyorsanız. Bu kitapta birçok psikiyatrik rahatsızlığın yer aldığını göreceksiniz. Şizofreni olabilir, OKB olabilir, yeme bozuklukları, uyku bozuklukları, madde kullanım bozuklukları gibi birçok hastalık hakkında hem arka planları hem de ergoterapi müdahale yöntemleri hakkında bilgi sahibi olabileceksiniz. Onun dışında yine psikiyatri alanında ergoterapistlerin kullanabileceği bazı müdahale yöntemleri, bazı değerlendirmeler yine bu kitapta yer alıyor. Yine psikiyatri alanında çalışmak isteyen arkadaşlarım için tavsiye edebileceğim bir kitap. Ben de psikiyatri alanına, yani psikoloji alanına ilgi duyduğum için ara ara gerçekten pediatri alanında çalışsam da karıştırıyorum diyebilirim. Evet, bu kategorinin son kitabıyla devam ediyorum. İnsan Performansına Psikososyal Bakış kitabımız. Bu kitabı da yine aslında ruh sağlığında ergoterapi kitabımızla bağlantılı bir şekilde biz işlemiştik. Yani sınavlarımızda hem bu kitaptan hem de ruh sağlığında ergoterapi kitabından sorular çıkmıştı. Bunu da yine psikiyatri alanında çalışmak isteyen arkadaşlarımıza öneririm. Ruh sağlığında ergoterapi kitabıyla birlikte. İçeriğini biraz karıştıralım bakalım neler varmış. Psikososyal gelişim, kapasite kısıtlılığının psikososyal boyutu var. Psikososyal ergoterapide etik değerler, Motivasyon ve emosyonun incelenmesi, çevre ve kültür, intihar davranışı, çocuklarda mental sağlık ve psikososyal performans. Aynı zamanda adli ergoterapi başlığı da burada yer alıyormuş. Şu an fark ettim ben bunu. Dediğim gibi bence ruh sağlığında ergoterapi kitabının devamı gibi bu. Eğer yine psikiyatri alanını düşünüyorsanız bu iki kitabı birlikte edinebilirsiniz diyerek bu kategorimizi de sonlandırıyorum. Bir sonraki kategorimizde 3 tane kitap tanıtacağım. Bunlar da bir sonraki kategorimizde de anatomi, psikoloji veya temel ölçme değerlendirme yöntemleri gibi aslında ergoterapi öğrencilerinin gördüğü diğer dersler için önerebileceğim kaynakları göstereceğim. İlk olarak ben anatomi kitabımla başlamak istiyorum. Şimdi biz Hacettepe Üniversitesi'nde anatomi direkt olarak Hacettepe Üniversitesi Tıp Fakültesi Anatomi Bilim Dalı'nda görev yapan Cem Denk hocamızın, şu an profesör müydü, ünvanını tam hatırlayamadım. Onun kitabının üzerinden işliyorduk ve o hocamız bize dersi anlatıyordu. Bu şekilde bir kitap. Aslında bizden atlas da istemişti ama dürüst olmak gerekirse ben atlası satın alıp sonradan iade ettim. Çünkü bana çok detaylı gelmişti. Şu anda yine aynı şeyi düşünüyorum. Bence o kadar detaylı bir atlasa gerek yok. Bunun içinde de zaten atlası aratmayacak bilgiler, görseller yer alıyor. Şimdi size işaretlediğim bir kısmı da göstereyim. Zaten ergoterapide daha çok biz üst ekstremiteyle ilgileniyoruz. Bunun gibi farklı böyle illüstrasyonlar, çizimler hepsi burada yer alıyor. Bence gayet yeterliydi. Yeterli olmadığı kısımlarda da ben zaten o ihtiyacım olan kısmı internetten bir şekilde buluyordum. Ve bu kitabın içerisinde aynı zamanda her bölümün küçük bir quiz'i de oluyor. Kendinizi de deneyebiliyorsunuz. O şekilde benim için gayet keyifli bir kitaptı. Yani anatomiyi bu kitaptan öğrendiğim için ben mutluyum. Hala da eğer mesela bir kasın bir sinirine bakacağım veya işte bir sinirin inerve ettiği kaslara bakacağım. O zaman bu kitabı gözden geçiriyorum ve işimi görüyor diyebilirim. Evet, bir diğer kitabımızda bizlerin temel ölçme değerlendirme dersinde kullandığımız Tedavi Hareketlerinde Temel Değerlendirme Prensipleri adlı kitap. Bu kitap bence temel ölçme dersinde gerçekten alınması gereken bir kitap. Çünkü içerisinde bütün temel ölçme değerlendirme yöntemlerini görselleriyle birlikte görebiliyorsunuz. Bunun gibi nasıl bir kasın kuvvetini ölçebileceğinizi, onun dışında eklem hareket açıklığı yani ROM ölçümleri için gonyometre kullanımı gibi bütün eklemlerin eklem hareket açıklıklarıyla ilgili nasıl ölçüm yapabileceğinizi gösteren bir kitap. Yine dediğim gibi bu kitapta temel ölçme değerlendirme dersinde kullanabileceğiniz gayet etkili bir kitap.
Evet, bonus kitaptan önce son bir kitap daha tanıtmak istiyorum sizlere. Bu kitapta Aklımın Aklı Psikoloji kitabı. Biz psikoloji dersimizi, yani birinci sınıftaydı, Hacettepe Ergoterapi birinci sınıf öğrencisiyken psikoloji dersi alıyorduk. Dışarıdan alıyorduk, yani Beytepe'den bir hocamız bize ders veriyordu. O hocamızla bu kitap üzerinden ilerliyorduk. Bu kitap içerisinde çok psikolojik rahatsızlığı bulabileceksiniz. Onun dışında böyle ilgi çekici bazı bilgiler yer alıyor. Onun dışında böyle sayfa aralarında film önerileri yapıyorlar. Hatta ben bunu ara ara karıştırıyorum. Ekran bağımlılığıyla ilgili, onun dışında uyku düzeniyle ilgili, pekiştireçler, onun dışında bazı psikolojik kuramları. Bazen gerçekten ihtiyacım oluyor ve hepsini akılda tutmak inanın çok zor. O yüzden ara ara ben bu kitabı karıştırıp unuttuğum mekanizmaların, unuttuğum psikoloji kuramlarının üzerinden geçiyorum. Mesela işte Bandura gibi veya Piaget gibi veya işte Pavlov'un köpekleri falan. Bunların yine geri plandaki mekanizmalarını dediğim gibi bu kitap üzerinden tekrardan üzerinden geçiyorum. Bence yine bir ergoterapistin kitaplığında bulunabilecek bir kitap. Bonus kitabım şu an bende yok. Ben de hatta okumadım ama birçok arkadaşım, yani birçok ergoterapist arkadaşım bana tavsiye etti bu kitabı. Bu kitabın adı da Senkronize Olamayan Çocuk. Bu kitap aslında otizm üzerine yazılmış bir kitap. Yani otizmin mekanizmasından bahseden bir kitap diye biliyorum. Dediğim gibi içeriğini kapsamlı olarak bilmiyorum ama birçok arkadaşım bana tavsiye ettiği için ben de size tavsiye etmek istedim. Yakın zamanda ben de okumayı düşünüyorum. Bu kitabı da eğer edinirseniz otizme yönelik önden bir bilgi sahibi olabilirsiniz. Özellikle 1 ve 2. sınıflar için güzel olacaktır. Çünkü otizmi biraz daha yalın bir dille, bir aileye anlatır gibi anlatıyor ve siz de öncesinden bir arka planda bir bilgi sahibi olmuş oluyorsunuz. Bu teorik bilgileri 3 ve 4. sınıflarda öğrenmeden önce. Evet dostlarım, benim kaynak önerilerim bu şekildeydi. Aşağıya diğer ergoterapist arkadaşlarım eğer videomu izlediyse başka önerebileceği kaynakları da yazabilirler. Veya sizler yine ergoterapi öğrencisiyseniz, eğer hani 2. 3. sınıflardaysanız, 4. sınıflardaysanız ve önerebileceğiniz kaynaklar varsa siz de yazın lütfen. Veya diğer merak eden arkadaşlarım bu kitabı önerir misiniz falan diye de yazabilirler. Aşağıda böyle bir kaynak tartışması yapalım sizlerle. Umarım faydalı bir içerik olmuştur sizler için. Yine çekmemi istediğiniz videoları aşağıya yorum olarak bırakırsanız çekmeyi ben çok isterim. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.